Arkadaşlar merhaba, Backpack Battles oynamaya devam ediyoruz. Şöyle birazcık oyunun sesini kıstım. Yorumda arkadaşlardan biri oyunun sesinin yüksek olduğunu söylemiş. Bazı arkadaşlarımız da sağ olsun çok güzel mesajlar yazmış. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum buradan. Sağ olun, var olun. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim tekrar size. Bu arada Berserker'da Box of Riches bence müthiş bir başlangıç. Şöyle yapsak. Bu da biraz hızlı vursa. Çanta lazım bize. Kürek de yapabiliriz bu arada ya. Şöyle yapalım. Bu tur bu ikisi dışarıda kalsın. Bir kürek yapalım oyun başı gelmişken. Devam.
Okay.
Genelde bu ikili kazanıyor ama işte bazen de kazanamıyorsunuz. Aldık. İkinci silah olarak almalı mıyım? Ucuz gelmişken alalım. Mana şimdilik lazım değil. O direkt sattım. Şöyle yapıp şöyle yaparsam olur. Regen'i de alalım. O ekstra hasar katlayacak. Bu vursun. Siz ikiniz lazımsınız. Hatta bunu da alayım, devam.
Okay.
Burayı alabilmemiz lazım. Amulet of Darkness biraz korkuttu ama sen nesin? Güzel. Oo. Kasalım paraları, kasalım. Yani şöyle şu üçüyle müthiş bir ekonomik gücümüz olacak. Seni satalım, bir tur bir arayalım. Sizi istemiyorum. Seni de şuraya koyalım. Bence yani bunun da 20 canı bize oyunu kazandırabilir vereceği.
Okay.
Burayı alırız diye düşünüyorum. Evet.
Yeah.
İki taşımız var. Goleme gidebiliriz. Kalkan varken %15 az hasar mantıklı. Double Axe güçlü bir silah. Bunun staminasını düşürmek, 1.1'i düşürmek o da çok mantıklı. Bir tık daha avantajlı hale gelebiliriz. İkinci bir silah kullanabiliriz. Bence bunu alalım ya. Vampirlik de güzel olurdu ama zaten biz burada yani %30 ekstra hasar alacağız. Abi bir tane daha geldi. Gene indirimli geldi. Çanta. Hadi bize ikinci double axe'ımızı versen. Bunu da sattım. Bunu da sattım. Regen'i de satayım mı ya? Hadi Regen'i de sattım. Şöyle şunları da şöyle dizelim. Dışarıda bir şey kalmadı. Güzel. Aradım. Güzel. 4 taşı da bulduk. Taş çantası da var. Bir de golem yaparız.
Yeah.
Burada da double axe'a gitmek isteyen biri var. Biz daha iyiyiz ama. Güzel. Seni aldım. Seni aldım. Hızlandırma. 4'e aldım. Seni satarım. Seni alırım. İkisi burada birleşsin. Şu ikisini de satarım. Güzel. Yani tabii ki aksı görsün ya. Diğer aks gelseydi çok mutlu olacaktım ama gelmedi. Yapacak bir şey yok. Şu an çok iyi bir ekonomik yoldayız. Kürek bize taş vermeye devam ederse belki iki golem bile yaparız. Stamina sorunu yaşıyoruz. Kalkan var. Hadi. Güzel.
Güzel başladık. İyi durumdayız. Seni de aldım. Crafted'ı şu an için istemiyorum. Seni de istemiyorum. Sana bir bakacağım ya. Hiçbir işime yaramaz şu an. Bir tane bile food yok. Yani birkaç tane peynir alıp hızlı çalıştırmak olabilir mi? Olabilir. Bilemedim şu an. Şunlar birleşsin şurada. Regen de burada kalsın. 6 sana çok çöp oldu ya. Yes. Kürek gider, katana gelir. İkinci silahımız katana olur. %22 az zaten şey yapacağız. Bu düzen olur. Redstone var çünkü elimizde. Bu olur bak. Çantayı da alırım. Yemek de oydu buydu, hiç uğraşmadan sadece silahlarla bir çanta yapalım. Hadi be. Çok zehirlendik. Çok iyi zehirledi. 14 yapabiliyoruz. Zaten yapabiliyoruz. Şimdi sana teşekkür ederiz. Seni bir alalım. Sen bir katana ol. Şu an staminamız hayda. Şunun birini satabilirim. Seni buraya koyalım. Güzel. Yani bu kullanmayacağım şeyleri satabilirim. Bize ekstra regen verir. Stamina problemi yaşar mıyız diye korkmuyor değilim. O yüzden bunu alacağım ya. Sen de dur. Sen de stamina veriyordun. Sen de kal. 4 tane taşımız var. Heart container gelirse golemimizi de yapacağız. Diğer aks gelmedi bir türlü ya. Alır mıyız burayı? Steel Gobert işimizi bozabilir. Bozamadı gibi. Bozdu gibi. Hadi bir tane vur. Bir tane iyi vuruş yapsak.
Bu kadar gem. Katana'nın tek mi? Yok, 3. Bir sürü gem koyuyorken şans kritik. Bu da mantıksız değil bu arada. Ama %5 bundan vermektense bayağı biz bundan şey alırız ya. Hiç pet met hiçbir şeye uğraşmadan abi. Sadece silahlı bir çanta yapmak istiyorum. Gel. Mesela %10 stamina kurtaracak bizi. Alınır. İkinci bir aks gelmesi lazım bize bu arada. Bunu şöyle koyalım. Hızlansın. Şu dursun. Oh. Sen de olur. Şu küçükten yok değil mi elimizde? Zaten yok. Gel abi sen de kritik vur. Aynı anda birleş. En iyisinden ol. <laughs> Hadi. Şu taşı şimdilik çıkartabiliriz. Şunlar da birleşsin. Mavi gem bize lazım olacak. Ya aslında şu an ikinci bir aksa, double aksı yaptığımızda güçlü bir çantaya erişmiş olacağız gibi hissediyorum.
Okay.
Güzel, çabuk bitirdik bu burayı da. Yani bunlardan işime yarayacak olan ne olabilir? Hiçbiri. Ben aks istiyorum. Sen de olursun. Bir dahaki tur direkt seni alırım. Aks istiyorum. Olur. Hiç olmazsa bir tane daha mı katana yapayım ya? Aks gelmezse, double aks gelmezse. Deneriz. Bunu nereye koyacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bu arada hangisini hızlandıralım? Şu can çalsın. Bu burada hızlansın. Şöyle yapalım. Bu orada hızlansın. Bir dahaki tura golem alacağız. Şöyle yapalım. Şuradan da bir geliştirme alalım. Devam.
Yeah.
Oyun bize ikinci baltayı vermeyerek satıyor.
Yeah.
Güzel. %5 hasar daha mı versek ya? Ya da şunlardan çıktığımız yere kalkanlarla nasıl yapsak, nasıl yapsak? Diken falan kasmayacağız. Yani 2, 3 yok. 2 taneyle hızlandırabiliyorum. Çok kötü geldin be. Abi dümdüz çanta yapıyorum. Hadi bakalım. Bunu da aldım.
Mhm.
Şöyle yaptım. Şöyle olsun bunlar burada. Başka kalmadı mı? Kalmadı. Birleştirecek bir şeyler yok mu burada? Yok. Tamam, şimdi onlar birleşsin. Şundan çıkayım mı? Hadi bundan çıktım. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Regen istiyor muyum? Ben istemiyorum ya. Regen lazım değil bana. Bundan da istediğim bir şey yok. Çanta olur bak. Ama şu ikisini bir birleştirmek isterim bu arada. Şu ikisi birleşsin. Şu şurada dursun. Şu ikisi fazlalık. Şunu da alalım. Bununla neyi hızlandıralım? Neyi hızlandıralım? Kuşu hızlandıralım ya. Kuş hızlansın. Güzel. Devam. Abi oyun bize ikinci baltayı vermiyor ya. Dümdüz oynadık ve iyi gidiyoruz ya.
Yeah.
Bak.
7'ye geldi. Olay yine bastı da dönmesin. Döndürmeyeceğim ya. Döndürmeyeceğim. Torbayı alırım. O kritik rünü alırım. Bunu da alırım. Bunu satarım. Şimdi bunu bir hızlandırmak istiyorum ben burada. Burada dursun. Bu hızlansın ama bunun şeyleri nerede? Heh. Şu çantalar da şurada dursun. Güzel. Buna bir şey takabiliyor muyuz? Bir tane takabiliyormuşuz. Buna ne takmalıyız? Buna tabii ki stamina harcamadığı için bunu hızlandırmalıyız. Bu arada stamina zaten harcamıyor. Bundan gelecek bir damage'e de ihtiyacımız yok. Sen de kritik vur. Sen bizim staminamızı düşürüyorsun. Sana şu an ihtiyacım yok. Siz de birleşin. Kritik damage verecek diyor. Versin hadi. Bu da bir bize stamina yenilemesi sağlayacak. Okey. Bir tur daha arayalım. Geldi sonunda, balta geldi. 6. Sat sat sat. 2. 3. Katana fikrinden çıktık. 5. Bu da gitti. 6. Bu turu satacağız o zaman biz. Çünkü nasıl yetişsin değil mi? Yetişmez. Şu sadece bunun içinde kalsa, yavaşlasa. %30 yavaşlasa yeter mi ki? Yetmez ya. Her halükarda yetmeyecek staminamız. Bunu çıkartsam denesem. Deneyelim bakalım. Deniyoruz. Şunları takalım. Hadi bunu da stun olarak kullansın. Olur. Regen verecek. Versin. Flüt. Tamam, flüt buraya. Okey. Yani şunlar stamina sağlayacaktı bize biraz ama bence yetmezdi ya. Bir de böyle deneyelim.
Ya belki şu an belki alabilirdik. Ama stamina yetmediği için alamamak garantiydi. Güzel. Buraya bir tekli çantaya ihtiyacım var. Şunu alayım ya. Bunu da almak isterim bu arada. Bu arada bunu da almak isterim. Bir tekli çanta verseydin ya bize. Kritik hasarını da arttırdığı için onu da almak istiyorum. Tekli çanta. Güzel. Bu zehiri sattım. Bunu da sattım. Tekli çantayı aldım. Harika. Şimdi en çok etkiyi buradan aldık mı? Aldık. Güzel. Bunu da buraya koyduk. Şu can çalması olsun. Yani staminamız high. Evet. Ama bu %22 düşürecek. Bu %10 düşürecek. Bu da katkı sağlayacak. Şu, hadi sen de olsun. Bu da düşürecek bu arada. Bu da staminamızı düşürecek. Hatta yok tamam. Bu kadar da düşürmesin ya. Şu bize biraz şans verecek. Olur. Şu an iyiyiz. Bir dahaki tur bunları alacağım inşallah. Tamam, o can çalma orada olabilir. Staminalar dışarıda. Bu hızlandırılmış şekilde. Okey, devam. Harika. Kritik şansını arttırması çok iyi. Bir tane kalkan altıya mutlaka alınır. Sen de alınırsın bu arada. Stamina'yı düşüreceği için. Şimdi bunlardan çıksam bir tanesi kalsa bende yetiyor bu arada da. Yerim varsa ikinciyi de tutacağım. Bu mesela armor'dayken zehirden korur diyor. Dursun. 5 mana kazanırsan falan diyor. Geç. Bu ne yapıyormuş?
Bir şey yapmasın ona gerek yok orada. Tamam, o orada birleşsin. Bunu da satalım. Şu an için bir tanesi bize yeter. Şurada önersin. Oyun yeterli. Çantamızı alalım. Bir daha arayalım. Seni de alırız bu arada. Satabileceğim iki tane ucuz olan bir şey var mı? Bak şu var. Gel abicim. Abi, direkt 10 hasar verecek çünkü. Okey. O bu onu görmüyor. Şöyle yapsam görüyor. Yıldızlarını şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Gördü mü? Gördü. Okey. Siz şurada birleşebilirsiniz. Devam.
Okay.
Kendine 105 vurarak başladı. Geri gelecek. Daha ne olsun istiyorsun ya? Daha ne olsun yani bizde? Empower. Bak istemiyorum. Lan dursaydı alırdım ha bir katana daha yapmak için.
Mhm.
Yani bir seferde bu 150 veriyor. 7, birazcık regen kasacak bir şey bulabilirim bu arada. Seni de alayım. Atak %20 diyor. Staminamız iyi durumda. Ben daha aradım. Bak bu sefer de bu geldi, o yok. Şunu alacağım ya. Regen için alacağım. Daha hızlı o kalkana erişmek istiyorum. Bu arada staminam 5'in altına düşmüyor şu an. O yüzden şeyleri... Aa bu arada şu Craft'ı şuna koyalım ya.
Mhm.
Yani alınabilir mi? Alınabilir. Satabilir miyiz? Satabiliriz. Devam. Bir canımız var. Güzel bir şey yapmış. Güzel bir çanta. Hadi. Mavi gem sağ olsun, vurduk. Çok güzel. Survival'a kalmayı başardı çantamız. Orada ikisini alsam ne olur? Yani 4 saniyede bir iki buff çalacak. Onu da regene çevirecek. Ama hızlanması için Dark item'e ihtiyacı var. Bizim hiç Dark item'imiz yok. O yüzden düz aldım geçtim ben bunu. Mana orbuna da ihtiyacım yok. Healing'imizi %10 arttırıyormuş. Hadi arttırsın. Yani kötü değiliz. Daha iyi hasarlar çıkartabilmemiz lazım. Staminamız asla gitmiyor. Yani vurabildiğimiz kadar hızlı vuruyoruz. Mavi gemimiz var. 3 tane ekstra kritik hasarımızı arttıran ve kritik ihtimalimizi arttıran gem var. 10 şansla başlıyoruz. Her vurduğumuzun kritik gitmesi lazım bizim. Yani %100, %24 kritik şansı diyor. Bir tane daha güzel. Hadi regen alalım. Şunun için alıyorum bu arada, ekstra versin diye. Vampirlik alalım hadi. Yakın dövüş. Bunu da koyacak yer buluruz bence. Onu da alacağım. 40 maksimum can diyor. Alınabilir mi? Alınabilir. Yani. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Oo, çok hızlanacak. Bakalım bu kalkan varken staminamız yetecek mi? Yetiyor valla. Güzel. Harika. Peş peşe iki tane kritiğimiz geldi.
Ekstra şans istemez miyiz? İsteriz. Ucuza da gelmiş. İsteriz. 40 can alırız. Regen olayımız da var artık. Hadi seni de istemiyorum. Boşta hiç soket kalmadı. Hani şunu kapatayım. Ha, şunların üstüne koyabilirim bu arada. Bu ne işe yarıyormuş? %20 şansla standdan kurtarıyormuş bizi. Kurtarsın, olur. Stamina problemi yaşamıyoruz ama bu işe yarıyor olabilir o konuda. Koymayacağım. Seni belki alırım. Yani kalkan şeyi gelirse işe yarar. Bunu zehir yerine bunu hızlandırmalı mıyım acaba ya? Bu kadar stamina problemi yaşamıyorken bir onu hızlandırmak istedim. %20 hızlı vursun. Çok kalkan, çok golem. Yani bizi counterladı biraz. Aşırı kalkanı var. Evet. Survival'ı tamamlamış olduk. Bir canımız kaldı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Yorumlarınız insanı çok güzel motive ediyor. O konuda size teşekkür ederim. Beğenir, like atar, abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.